Aşktın sen, kokundan bildim seni. Bir ahırın içinde gezdirilmiş gül kokusu. Taşıttan indin, sonra da karşıya geçtin. Elinde bir tuhaf çanta, saçında soku. Akıl almaz işleri şu zambakgillerin. Sokakta bir sövgü gibi akıp gittin. Gözlerin sonsuz uzun, sonsuz çekikti. Baksan uçtan uca Çin Seddi'ni görebilirdin. Yanındaki adam mutlaka kardeşindir. İstanbul öyle ağırbaşlı bir kent değildir. Aşktın sen, gidişinden bildim seni. Neye yarar sağduyuyu aşmazsa şiir? Birbirimizi kucaklarken neye yarar kucaklamıyorsak eski yeni sevgilileri? Diyorum çoğunca evli kadınlar bu yüzden ölü yıkayıcısıdırlar. Bilir misin acaba ne demiş tilki? Kişi bir anda nasıl çarpılıverir, kuliste yarasını saran bir soytarı gibi giderek nasıl anlaşılmaz olur sözleri? Ömer ki bir gölü balığı için değil, kamışı için vergilendirdiydi. Ama değnek vurulurken zavallı Uğur'ya yüzüne ve neresine gelmesin derdi. Selam size büyük durumlar, doruk anlar. Dağ görgüsü kazanır Ağrı'yı bir kez görse de kişi, Marmara'dan yirmi yılda çıkaramayacağı gerçeği okyanusu beş dakika seyretmekle kavrar. Belki de biraz geç rastladım sana. Ama her şey geç gelmiyor mu yurdumuza? bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı bile geç gelmemiş miydi? Eksikliğe mi alışmışız, mutsuzluğa mı yoksa? Bir ahırın içinde gezdirilmiş gül kokusu, ağır uykusu aldatılmış olanın ve aldatanın delik deşik uykusu. Taşıttan indin, sonra da karşıya geçtin. Divan, Nazım Hikmet, ikinci yeni. Kaç gündür adını düşünüyorum. Ne demiş uçurumda açan çiçek? Yurdumsun ey uçurum.